Muğla'da yangına ilk müdahale tankerlerinin teslim töreni düzenlendi.
Nerede yangın çıkacak, ne olacak, ne bitecek, nerede dursan iyi, nerede durmasan iyi bilir. Muhtarıma soracaksın her şeyi köyünde. Tamam. Yani kendi kafana hiçbir zaman hareket etmeyeceksin. Muhtarım ne diyorsa der ki muhtarım şuraya yerleştirelim. Onlar kendi aralarında anlaşırlar. Ekibimiz en azından riskli dönemlerde zeytinlerimizi, ormanlarımızı, köylerimizi korumak için gerekli e, önlemi alacaksınız. Gerekli kararları da almaktan hiç çekinmiyoruz. Dediğim gibi hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah yangın olmaz. Bunlar öyle gel her yerde çürüsün gitsin. İnşallah olmaz. Ee, herhangi bir şekilde bir afet anında Allah göstermesin ama hep beraberiz. Hep birlikte mücadele ederiz. Gönlümüz, kalbimiz her zaman sizlerle bir muhtarlarım. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizi ani çağırdık. Yani bir an önce dağıtalım. E, risk çünkü devam ediyor diye. Siz de sağ olun geldiniz, kırmadınız bizleri bu sıcak havada hafta sonu cumartesi günü. Hep birlikte olduk. Ben e, itfaiye teşkilatıma da teşekkür ediyorum mücadeleleri için. Kahramanca mücadele ediyorlar arkadaşlarımız. Çok da güzel koordinasyon yapıyorlar hem ormanla hem diğer kurum, kamu kurum kuruluşlarıyla. Hepsini de gözlerinden öpüyorum. Sağ olun, var olun. Eksik olmayın.
Maviliklere süreceğiz güzel günler.
Şimdi bu tankeri normalde bu alıcıyla mı dolduruyoruz? Değil mi? Bunu atıyoruz buraya veya işte su kaynağı havuza dolduruyoruz. Peki direkt havuzdan çekip su basabiliyor muyuz? İkisi de mümkün. Yani tankeri doldurmadan gene bir su kaynağından tazyik az olabilir ama yine e, bu çekip suyu yangını söndürmekte normal kullanılarak kullanabiliyoruz. Tamam.
Şimdi üstte balon yerimiz var. Arkadaşım bir açtığını göstersin. Evet, üstte kapağımız var. Ee, burayı buradan e, üstten üstüne olarak doldurabiliriz. Yani e, öyle bir imkanımız yoksa yangın hakkımız var. Yangın hakkımız yoksa bir havuz bulduğumuzda direkt bunu e, zaten tek parçada direkt, direkt kafayı suyun içine atmamız yeterli. E, belli bir zaman sonra zaten kendilerine çekecektir. E, yangına da müdahale edebiliriz ama çok fazla biraz düşük olabilir. E, şurada su göstergemiz var. Yani burada en çok dikkat edeceğimiz husus şu e, devirdaim hortumu diye vanası. Şurada bir numara yazıyor. Eğer bu bu şekilde şu an şu durumda yukarı bak şu anda açık. Siz bu şekilde yangın ederken tazyik çok az gelir. Siz sürekli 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 az basmaya devam edersiniz. Su az gelir yani. Hemen bir arkadaşımız bakacak buradan bunu e, yan konuma getirmemiz lazım. Ama bu sürekli bu şekilde durmayacak. Eğer bunu kullanmaya bitirdiğiniz zaman sürekli bu şekilde durmasında fayda var.
Vanayı, vanayı yan, yan getirdiğin zaman Yanan söndüren su oluşuyor. Bu şekilde getirebiliyoruz.
Şimdi Sayın Muhtarım, bu bana devir daim vanası. Çıkış anında taziyi arttırmak için kapatıyoruz. Eğer normalde lağım ucunda ya da suyun az kaldıysa bunu açık konuma getiriyoruz ki pompayı dürbünü sıkıştırmasın, bir yerden keçe patlatmasın. Bu tankerin ömrünü uzatmak amacıyla konulan bir devir daim vanası aslında.
Muayenesini de yapıyoruz. Bir de o da var. Yani biz periyodik zamanlarda gidip kontrol ediyoruz ve arızası varsa yapıyoruz. Muhtarımın da bir ihtiyacı varsa karşılıyoruz. Evet. Güzel. Tamam.
Oradaki köyde bu iş yapabilecek mi? Bu işte e, ilgisi meraklı arkadaşlar topluyoruz zaten orada. Bu tarz eğitimler yapıyoruz. Bu şekilde dönerse daha rahat e, koymamız, aldığımız ve yer kaplama açısından daha